Molla Fenârî, bundan 7 asır önce 1350 yılında Bursa'da bir çocuk dünyaya geldi. Adı Şemseddin Muhammed bin Hamza idi. Fakat herkes onu Molla Fenârî olarak tanıyacaktı. Ailesi ilme meraklı, ahlakı güzel bir çevrede büyüttü onu. Küçük yaşta okuma yazmayı öğrenir öğrenmez medreseye gitti. Kitaplarla, hocalarla, sorularla dolu bir dünyaya adım attı. Gençlik yıllarında Anadolu ona yetmedi. Daha derin ilim öğrenmek için Mısır'a ve Şam'a yolculuk etti. Zamanın en büyük alimlerinden ders aldı. Mantık, fıkıh, kelam ve tasavvufla gönlünü ve zihnini donattı. Her bir hocasından yeni bir ışık taşıdı yüreğine. Osmanlı topraklarına döndüğünde ilmiyle kısa sürede tanındı. Bursa medreselerinde ders verdi. Onun ders halkasına oturan öğrenciler sadece bilgi değil, aynı zamanda edeple yoğrulurdu. Çünkü Molla Fenârî'ye göre ilim ancak güzel ahlakla birleştiğinde hakiki bir değere kavuşurdu. Fatih Sultan Mehmet'in dedesi olan Yıldırım Bayezid ve daha sonra Çelebi Sultan Mehmet dönemlerinde saygıyla anıldı. Derin bilgisi, adaletli tavırları ve sakin kişiliğiyle herkesin gönlünde yer etti. Nihayetinde Osmanlı tarihine ilk Şeyhülislam unvanıyla geçti. Bu makam, Osmanlı'da şeriat ve devlet işlerinde en yüksek ilmi otoriteydi. Molla Fenârî sadece fetvalarıyla değil, eserleriyle de iz bıraktı. Tefsir, fıkıh ve tasavvuf alanında kaleme aldığı kitaplar asırlarca okutuldu. O, ilmin kapılarını aralayan bir rehberdi. 1431 yılında Bursa'daki sevenlerinin duaları arasında dünyadan ayrıldı. Ardında bıraktığı öğrenciler ve eserler onun adını asırlar ötesine taşıdı. Bugün bile adı geçtiğinde Osmanlı'nın ilimle yoğrulmuş ilk büyük alimlerinden biri olarak hatırlanır.